Hulusi Fatma'ya böyle abur cuburlar aldım. 3 tane pütürük, 2 tane çikolata. Görünce çok sevinecekler. Bakalım Hulusi Fatma ne yapıyor? Gidelim bakalım. Çocuklar. Ne yapıyorsunuz siz bakayım?
Efendim? Balon oynuyoruz.
Ne güzel balonlarınız var böyle rengarenkmiş ya. Aa, kocaman balonlar.
Kocaman var bak. Şu benim kocaman.
Kırmızı balon var, sarı balon.
Turuncu.
Bu evde neler varmış bir bakalım. Aa, burada çocukların sesi geliyor. Buraya girmeyeyim en iyisi. Bakayım bakayım. Evet, burada çocuklar oynuyor. <laughs> Buraya girmeyeyim. En iyisi mutfağa gidelim. Mutfakta abur cubur vardır kesin. Yupi, yaşasın. Çikolatalara bak. Hüptirik var, çikolatalar var. Ben bunları çok severim ya. Hulusi Fatma gelmeden bunları saklayıp sonra çıkar yerim. Hadi bakalım, hadi hadi. Geliyorlar mı? Ses geliyor. Ses geliyor mu? Saklanmalıyım. Hulusi Fatma.
Efendim?
Ya ben size bir şey diyecektim, unuttum ya. Balonlara daldık. Ben size ne aldım biliyor musunuz? Bakın beni dinleyin ya. Ben size ne aldım biliyor musunuz? Hı?
Abur cubur.
Evet, bildiniz. Mutfağa koydum.
Anne biz yes!
Hadi gelin bakalım. Neler almışız?
Hadi balonları koyalım duysun. Anne şey, abur cuburlarımız nerede?
Buradaydı. Aa, masanın üstündeydi ya.
Buraya mı koydu?
Buradaydı.
Buraya.
Evet.
Düşmüş olabilir yere.
Bilmiyorum ki anneciğim, kim aldı acaba? Bakalım yere düşmüş mü?
Evet.
Aa, bir tanesi yerde ya.
Evet.
Bir tanesi yerde. Ya kim attı ki onu oraya?
Anne biz bilmiyoruz. Biz balon oynuyorduk. Evet.
Bir tane çıktı. Öbür diğerleri nerede acaba? Hulusi. Aa, Hulusi buldu.
Aa, anne.
İki tane bulduk.
İki tane. Hadi bulalım.
İki tane bulduk. Diğerleri nerede acaba? Gelin bakalım. Yok mu orada? Fatma? Ya bunu kim koydu? Kim saklamış buralara? Hii, bakar mısın? Diğeri de orada.
Evet burada.
Allah Allah, kim attı bunları buraya ya?
Anne ya bilmiyoruz. Anne Hello Neighbor almış olabilir mi?
Bilmiyorum ki anneciğim. Hello Neighbor geliyor evimize. Hulk geliyor, Shrek geliyor. Bir sefer kim geldi acaba?
Anne Shrek hatta balonlarımızı çalmıştı.
Evet, Shrek balonlarımızı almıştı. Saklamıştı değil mi?
Hello Neighbor'da.
Kim olabilir Hulusi, biliyor musun?
Yeşil uzaylı olabilir anne.
Yeşil uzaylı mı?
Sizin aklınıza niye gelmiyor?
Ya hiç düşünmedik biz onu. Daha önce hiç gelmedi ama değil mi evimize?
Evet, olabilir. Gelmedi. Anne oraya mı girdi acaba?
Buraya mı girdi yoksa?
Evet, olabilir.
Kapısı da açık duruyor. Girelim bakalım burada kim varmış.
Anne, yeşil uzaylı.
Evet, gerçekten yeşil uzaylı.
Evet.
Aa, bak bak bak, kanepenin üstünde ne yapıyor? Oyunlar yapıyor. Hulusi, Fatma iki tane kaldı. İki tanesini yedi mi ki bu acaba?
Bilmiyorum anne, yemiş olabilir.
Gel arayalım ya, gelin gelin. Gelin çıkalım, bunu da buraya kilitleyelim en iyisi. Tamam mı?
Evet.
Sen burada kal. Seni yaramaz. Bu burada kalsın.
Evet.
Diğerleri nerede Fatma, Hulusi?
Bilmiyorum ki.
Ah, kapının oraya bakın.
Aa, çikolata.
Çikolatamız da geldi. Sevindiniz mi? Nasıl?
Evet, çok güzel. Onu yemiş olabilir mi?
Bilmiyorum ki. Olabilir. Yine de arayalım şöyle bir. Nerede acaba? Nerede?
Aa, burada. Evet, Hulusi'nin çantasında.
Aa, Hulusi buldu. Hulusi'nin çantasına saklamış, bakar mısın?
Yeşil uzaylı saklamış.
Evet. Gelin bakalım içeriye. Hem diğerleri nerede?
Şurada.
Hadi gelin afiyetle yiyin. Hadi geçin içeriye. Tamam. Yeşil uzaylı orada kaldı ama değil mi? Kapıyı kapattık. Neyse o orada dursun. Siz abur cuburları yiyin en iyisi. Tamam mı? Hadi bakalım paylaşın.